Merhaba arkadaşlar. Bugün ben burada beş dakika kalacağım. Hemen başlıyoruz. Of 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 of. Of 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 of. Ne var, ben burada vakit geçiremeyeceğim. Uyuyamıyorum bile ben burada. beş dakika, beş dakika kalmak bu yüzden zor olacak işte ya. Aha, sığdığım şekil oldu. Böyle beş dakika kadar kalmayacağım ama. Sıkılırım ben. Of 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 of. Bu ne ya? Arkadaşlar like atıp abone olun ya. Ben buraya anca sığdım zaten. Vallahi de ne bileyim ya. Arkadaşlar ya. Ben burada sıkılacağım, daha bir dakika oldu. Çok sıkıldım. Of çok sıkıldım. Of çok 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 sıkıldım. Hadi ben burada nasıl kalacağım ya? Kalmam için bir şey söyleyin. Of ben burada kalamayacağım kesin. Daha iki dakika bile yaklaştık ama. Sıkılıyorum işte ya. Artık çıkacağım ya. İki dakika önce giydik. Uyuyacağım bir ay beş sıkıldım. Dakikalar dakikalar hiç geçmiyorlar. Keşke geçseler, keşke geçmeseler. Ne bakıyorsunuz la? Böyle uyuyacağım ya artık. Dakikanın kaç olduğunu bile bilmiyorum zaten. Arkadaşlar, arkadaşlar. Beni seven, beni sevmeyen. Bu arada beni sevin ha. Sevmeseniz sizi döverim. Pikachu saati. Çok sıkıldım dım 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 dım. Arkadaşlar o kadar emek veriyorum ben bunları yapmak için. Like atın. Abone olun. Beni izleyin. Of, çok da sıkıldım ya. Arkadaşlar ne yapacağım söyleyin ya. Öğlen öğlen bu videoyu çekiyorum zaten. Günün üçüncü videosu oldu. Yok. Ben dayanamayacağım. Çıkacağım ya birazdan. Ama tamamlamak istiyorum, o yüzden çıkmayacağım. Ah, ne uykum geldi ya. Of. Ama uyumamam da lazım. Öğlen öğlen ben çok uyuyorum baba ya. Bu dakika geçmeyecekse ben çıkacağım artık ha. Sıkın Güney. Hepsi beni bulmuş. Bu arada ben harbi sıkıldım da bu aşağıdaki beyaz şey ne ya? Sıkıldım. Yok, çıkacağım ben ya. Kaç dakika olduğunu bile bilmiyorum. Galiba dördüncü dakikaya geldik ya. Dayanmam lazım. Dayanmam lazım. Dayanmam lazım. Of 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 of. Oflamamam da lazım ya. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Hadi ben çıkar. Yok yok, sıkıldım ay, bir çıkmam lazım. Şaka şaka. Zaten beş dakika oldu galiba şimdi. Bilmiyorum ya.
Beş dakikanız bitmiştir.
Aha, beş dakika bitmiş. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.